Esenboğa Havalimanı'nı yorumluyorum. Tuvaletleri beğendim. Güzel ve temiz. Ayrıca tuvaletin içi de temizdi. Abdest almak isteyenler için mescitler de var. Çok büyük değil, çok küçük değil. Onun için ideal. Bir uyuma yeri bulmam gerekecek <laughs> kendime. Şehir içi yolculukta bile bak, ay pardon. Ülke içi yolculukta bile 18 saat yol çekmişliğim var. Burger ve Popeyes'in bu uygulamasını çok beğendim bu. Çünkü ne almak istiyorsan direkt oradan bakabiliyorsun ve bu arada yukarıda da görünüyor ne istiyorsan, ücretleri de veriyor. Yani param yeter mi diye düşünmüyorsun. Bakıyorsun, diyorsun ki almak istiyorsam alıyorum yani. Esenboğa Havalimanı'nda beğendiğim ve beğenmediğim şeyler. Ben buradan bir Cool ve Americano aldım. Bir Cool alana Americano bedavaydı ve ikisi toplam 65 liraya geldi. Çok iyi ben. Alt katta şu kısımda ATM'ler, bu kısımda da araç kiralama yerleri var. <laughs> Ama en çok mutlu olduğum şey şu. Her saat başı su alabiliyorum. Çok susuyorum ben. Tabii çok değişmiş. Şurada koca bir saat var. Saatin kaç olduğunu bilmeyenler için. Şunların gerçek altın olmasını çok isterdim ama muhtemelen değiller. Şurada da muazzam kocaman bir sandalye var. <laughs> Bu keçilerin olayını bilmiyorum ama çok tatlılar. Bunu çok sevdim. Masaj aletleri var. Bayıldım. Şimdi bunu da masaj yapacağım. Cu 15 dakikası 100 liraymış. Yapmayacağım. Şurada bir kütüphane var ama kütüphanenin kapağı açık değil ve içinde ne var bilmiyorum. Kütüphaneye benim mi kitap bırakmam gerekiyormuş? Ha. Ha.
Benim kitap bırakmam gerekiyormuş. Kitabımı daha bitirmedim kanka. Sorry. Sorry. <laughs> Burada da güzel bir kahvehane var. Ben sanki daha önceki geldiğimde burada bir yerde uyumuştum diye hatırlıyorum ama rahat bir yer bulursam uyuyacağım yine, bir bakıyorum şimdi. Bulursam diyeceğim size. Şu koltuklar fena durmuyor. Ama biraz daha bakayım. Duruma göre döneceğim. Boşmuş hiç. Benim gözüm yanlış görüyor yoksa bu keçiler demin hepsi yan yanaydılar, şimdi yer mi değiştiler? Havalimanında esrarengiz olaylar olmaya başlıyor. Korkuyorum ondan. Kanka hadi hepsi yaptı, sen neden yaptın? Hani biz kardeştik? Hani baş başa vermiştik? Hani biz kardeştik? Başım acıdı şu gripte. Bakayım yer değiştiriyorlar mı? Oğlum müzede tek başına gibi hissettim ya, böyle şey. Sanki Sims oyunundaki insanlar böyle yandan sağdan soldan geçiyor ama <laughs> esas karakter ben. <laughs> Kendimi peki bu kadar önemli hissetmem. Öyleyim ya çünkü. Birileri yine uyumuş. Burası uyku mekanı. Ama benim böyle uyumak için daha güzel bir yere ihtiyacım var. Aa, bu arada şey buldum, emanet. Bakın arkadaşlar, burada da bir emanet dolabı var. Buraya eşya bırakabiliyorsunuz ama bunlar bozuk. Ben buraya daha önce geldiğimde de bunlar bozuktu. Hala bozuklar muhtemelen çünkü hiç kimse açmamış. Bunları yapın artık. Bozuk bunlar çünkü yani. İşimi görmedikten sonra burada emanet dolabı olmuş bana ne, olmamış bana ne. PTT ve Vakıfbank'ın ATM'leri de var bu arada burada. O da iyi bir şey. Oha, Turkcell, Türk Telekom, Vodafone falan var direkt. Hem de galiba aynen dış hatlar girişin direkt karşısında. <laughs> Mantıklı. Tam bir pazarlama stratejisi. Burada acaba hırsızlık olmuyor mu? Bu kadar açıkta da bırakmışlar her şeyi, kimse de yok. Bu da garip. Size bir tane daha şey buldum. Bakayım kaç paraymış, ona göre bineriz belki. Aynı paraymış. Canım da istemişti ama pintiliğim tuttu. Yapmayacağım. Aşırı rahat ya, yapsam mı? Birazdan ötmeye başlar mı acaba? İnşallah ötmez.
Burayı kendime yatmak için yer olarak seçtim. Bütün havalimanını dolandıkta bence en mantıklı seçim burasıydı. <laughs> Ama tek bir sorun var. Bunlar sürekli yer değiştirip duruyor. İnşallah gece bir şey yapmazlar uyuduğumda. İyi geceler. 4-5 saat sonra görüşürüz. Bu yastık çok güzel ama uyumak için çok da mantıklı bir seçim değilmiş. Beğenmedim. Burnum acıyor. Bir de siz olun. Botla yolculuğa çıkmayın, olur mu? Spor ayakkabıyla çıkın. Tavsiye. Şöyle spor ayakkabı var. Mantıklı tercih olabilir. Üçüncü kata geldim ve check-in'i buradan yapıyoruz. Bütün kapılar da buradaymış. Saat 5'i 27 geçiyor. 6'yı çeyrek geçiyor uçağım ama bir yandan da geçeyim diye erken kalktım. Zaten hiç de rahat uyuyamadım. Kolum falan çok ağrıyor. İşte böyle. Ben şu sineklikler kadar sevmediğim hiçbir şey yok bu arada. Üçüncü kat güzelmiş. Burada mı bekleseymişim acaba? Neyse, ben alt katta beklerim.